Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Mount and Blade Mount and Blade Warband'da mod tanıtımıyla yine bir yeni bir mod tanıtımıyla karşınızdayım. Ee, Colonies of Cla Calradia mı? Calradia mı ne? Onun öyle bir şey adı. Yani adına çok takılmıyorum ama çok değişik bir mod. Her şey böyle mükemmel. Aynı böyle Mount and Blade haritası. Halmar, Swadia, işte Sarint, işte ama böyle şey askerlere bakalım. Witcher'ın. Witcher piyadesi yazıyor ama atlı kuş kafası giymiş bir amca var. Burada kelleci reis var. Kelleci reisi, yani kelleci reisi diyor. İşte böyle Witcher kıdemlisi var. Sonra Witcher nişancısı var. Tüfekli bunların hepsi arkadaşlar. Bir savaş yapalım isterseniz. Ne Almanya? Kergit Hanlığı. Ama bunlar bozkır şey o haydut oluyor galiba. Evet evet. Evet evet. Şimdi onların içinden ne oldu lan? İçinden geçeceğiz demiştim. Teslim ol ya da. Ne oldu lan? Niye ayrı? He ayrıl. Niye ayrıldı? Anlamadım. Neyse başka bir savaş abi. Savaş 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 hadi hadi hadi. Ya gelin ya, benim canım sıkıldı hadi. Savaşalım mı? Çapulcu lan, üç kişisiniz lan. Bir şey yok ki. Kimse yok mu? Ya burada bozkır haydut çoğalır ya. Hadi ama. Bak izler var buralarda. Benim izlerim. Ha, bozkır haydutların izleri var bak. Bak bak şuraya. Aha, aha buldum, bozkır haydutlarını buldum. on on dokuz bir işe yaramaz. Böyle daha fazla bir şey oldu. Kaçaklar diyor. Bozkır haydutlar işte buldum. dokuz kişiymiş lan. on kırk yedi mükemmelsin abi. Sen kaçaklar on kişi. kırk yedi saldıralım. Teslim ol dedi, öl. Evet. Düşmana hücum et. Dur, herkes hücum değil. Dur lan, ne oldu? Ha. Bu konumda kalın. Bu konumda. Bu konumda buraya gelin dedim size. At, atlı da at, atlıyken tüfek kullanamıyoruz galiba. Oh man. Hadi ona vuralım. Onu ben mi yaptım? Ya on yedi zarar ben kime verdim ya? Adama verdim galiba. Kaçma lan. Ama ben vurmadım da. Nişancımız vurdu bizim. Her neyse. Savaş, hücum. Saldırın lan. Helal. Hadi bakalım. Oğlum siz kimsiniz lan? Ha? Yalnız vuramıyoruz ha adamlar. Yani benim vuramıyorum. O adam Çinli. Aa bak bak bir tane daha aynı adam var. Klonlanmış.
Lan. Yeni düşman kuvvetleri mi geldi? Ne ara geldi? Yok, arkada nişancılar oluyor galiba. Dur bir dakika ya, attan inelim biz bir. Oğlum bir gidin lan. Allah Allah. Gel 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 gel. Amen, olmadı. Doldur. Doldur çabuk. Hadi. Bizim atlar da hiç acımıyor ya. Baksana adamda mızrak var. İçinden geçittiriyor. Adam ezdiğiniz. Merhaba dostum. Piyadesi. Sen bir piyadesin ama atla geziyorsun. Ne kadar saçma değil mi? Lan bekleyin lan. Atını ver bana. Ana doldurmamış. Solak. <laughs> Bitti, oyun bitti de. Abi niye doldurmadın? Yok ben mi attım ya? Hatırlamadım bir ya. <coughs> Error veriyorum iki saattir. Hadi adamımızın kafasına nişan alıp vuralım. Merhaba. Daha sakin dur lan. Oha. Oğlum vurmuyor la bu. İn çabuk o attan. otuz altı ile on bir yaralı. Ne varmış adamlarda? Haç işareti var ya. Alalım mı? Hmm. Kervan muhafızını alabiliriz. Gerçi bunlar da var olabilir yani. Bunlar da Hristiyandır yani. Şu mesela. Şunlar değişik bir şey giymiş falan. Kervan mı? Aman al git. Tanıtmak amaçlı yani. Aman be ya, ne olacak ya aman. Evet. seksen bir kişi olmuş. Şunlar yükseliyor mu? Evet. Bunları yükselteceğiz. Kılıçlı paralı... Oh. <laughs> Kılıçlı paralı asker yapınca böyle mi oğlum? Ne biçim oldu lan? Kergit atlı okçusu. Evet, atlı okçusu. Mükemmel. Atlı okçusu. Başka bir daha savaş yapalım ya. Gelin hadi ha ha yemiyor değil mi? Teslim oluyor böyle. İkidir aynı adam geliyor galiba bize. Saldırın bu sefer böyle hiç emir vermeyeyim. F bir F iki falan yapıyorum da yapmayacağım. Hadi lan koşun. Tepede, bizi tepede şurada başlatmış, çukurda. Hücum. Vur. Vur vur. Adam benim yaşlı ya. Bir de şu şapkayı takınca adamın saçı gidiyor. Niye gidiyor yani? Burada mıydınız? Karşılamaya geldiydik. Lan yirmi iki zarar mı verildi? Oğlum kılıçları çok kötü ya. Ana tek attık la. Gel lan buraya.
Oo. Oo. Headshot. Oğlum tüfekle niye vuruyorum lan? <laughs> Allah Allah. Evet. Evet, şu an seni öldürmemem için bir sebep söyle. Dur, attan inip vuracağım. Vur hadi vur. Heh. Ya biz bununla vuramıyoruz galiba. Lan. Vay. Aha vurdum. Daha demin niye vuramadık onu anlamadım da. Yalnız güzel vurdum. Mükemmeldi. Göçer kılıç. Oo. Oo. Aa. Özür dilerim at. Seni severim. <laughs> Oo mükemmel ya. Buralardan her şey geliyor böyle. Alabiliriz bunları. Oo mükemmel. Evet. Kervanbaşı, Kergit adlı okçusu varmış. Kervanbaşı, bunlar var. Hepsini yükseltebiliriz. Ne varmış? Bu nasıl lan? Merak ettim. Kaçmış? Biz ne kullanıyoruz? Bu, bu ne lan? Burada bir şey yani kalkan galiba. Bu ne kalın ya? Bu şey yerine geçiyor ya. Mermi yerine. Bu da şey. Tüfek. Bakalım bir de kale fethedelim. Kale. Acaba kalede nasıl bir fethedince yani işte savaş olunca nasıl bir bir şey oluyormuş ona bakalım. Bakalım. Ne kadar böyle çok kötü konuşuyorum ben ya. Kendimden tiksindim. Oy. Ne kadar patavatsız. Hadi oraya gidelim, buraya gidelim, onu yapalım. Salak salak şey. <laughs> Neyse tamam. Yok bence güzel konuşuyorum. Neyse tamam. Bence, bence de kötü konuşuyorum. Niye açtım şu an? Bunu hiç bilmiyorum. Tamam burası yok. Burası burası yok. Burayı silin. Kat. Kes. Ne saldırıyı bizzat yönet tabii ki dostum. Nerede bir askerimiz vardı ama yükseldi biraz. Her neyse. Witcher, hep Witcher aldım. Çünkü şunlara bak. Havalı ya baksanıza. Aa. Sıkıyor musunuz siz? Sıkıyor musunuz? Lan bizimkiler balta fırlatıyor. C T R L H H H. Hilenin dibine vuruyor. Ne vuruyorsun lan? Bak şu kralları. Hayır, Svadyalı avcıymış. Şu kralları büyük bir an. Ah. Abi ne biçim vuruyor bunlar? Lan C T R L H yapmaktan elim ağrıdı ya.
Mouse sesleri geliyordur belki size. Vur vur. Abi mükemmel bir canımı indirdiler lan. Ölüyordum, görmedim az daha. Vay, iyi vuruştu dostum. La bizimki arkada la arkada. Ne vurdum? Yok ben vurdum. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Anlamadım. Yalnız biz yenilebiliriz. Bizimkilerin zırhı çok kötü abi. Şu Swadia mıdır nedir onların zırhı ne çekil bir. Swadia'ların çok zırhı çok mükemmel. Ama ben hepsinin içinden geçiyorum. İşte bu. İşte bu. Ha. Sen Türk olmaz. Türk'e daha çok benziyorsun. Ama özür dilerim. Lan iki saat sıkıyorsunuz ya. Lan şu kafa, kafandaki şey ne kadar havalı duruyormuş. O ne? Hayır, havalı durmuyordu. Ha. Şunu doldur. Şunu doldur çabuk. Ya şu adamlar aşağı düşüyor ya, mükemmel oluyor yani. Ne kadar cani. Tamam, şimdi vurabiliriz. Gel buraya. Ya Allah Allah, billahi getireceğim beni. Vuramıyoruz ya. Hıçkırdım şu an. Niye böyle bir şey oldu ki? Bunu dememem lazım ama dedim. Aman. Vur. Vur. Vur kırk parçala. Evet. Burada bir yığın asker. Aa. Evet işte istediğim de buydu. Ne kadar güzel bekliyorsunuz. Tam da ölmek için. Cidden lan sıraya girmişler gibi şöyle böyle kılıcı iki batıracağım. Yalnız onlar bana çok batırdı kılıcı. Baya batırdılar. Nerede? Gel buraya gel. Aa. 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 Şunlar iki vuruşluk bak. Şu tek vuruşluk şu. Şu ana bu da öldü lan. Kafadan vurunca hepsi galiba tek atıyor. Oh man. Güzel vurdum. Aa. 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 Evet. Vuramadık lan. Ne vuruyorsun lan? Oğlum gidin. Gidin kaç yaşındasınız ya. Allah Allah. Gelmişsiniz bize hileli adama kafa koyuyorsunuz. Burada C T R L altı F dört diye bir şey var ya. Mouse'un tık tık sesi geliyor demiş size. Büyük ihtimalle geliyordur. Mükemmel bir baş ağrısı sesi var ya. Burada ben rahatsız oldum. Tamam artık bunlardan canım sıkıldı. Vur abi. Mükemmelsin. Aha. Aha. <laughs> Ne oldu lan?
Abi ne oldu? Ha dur lan, vurmayın. Ne oldu lan? Bir daha yapacağım. Tam ölüyorlar. Oo, işte bu mükemmel. Ha, siz bizim karşı koydunuz. Üç kişi kaldınız. İşte bu. İşte bu, evet. Siz kime vuruyorsunuz lan? Ha, siz kime vuruyorsunuz ha? Siz, siz, evet içinden geçiyoruz şu an. E, cidden içinden geçti. Evet, evet. Tamam, komik değil. Kasap bıçağı falan. dört yüz kırk üç yaralıymış. O bir sürü şey aldık. Ne sarı kapalı. Oo. Oo. Bunu boş ver. Bunu şuraya koy. Ne yapalım? Ne bu? Officer Gloves. Office eldiven diyorlar. Öyle değil mi? Officer Gloves şey. Niye office? Merak ettim, alalım bak. Benim tanıştırayım. İlginç. Şunu şöyle yiyeceksin. Cowboy. Co Cowboy. Şu ne ya abi? Şu da güzelmiş. Bunu zaten giyiyorduk galiba ya. Bunu çıkar ya. Sevmedim. Ama alalım. Belki adam falan alırsa ona giydiririz. Ne varmış falan filan ya işte. Geç. Geri dön. T-Lab mı ne? Orası benim olsun. Yes. Okay. Okay, okay. Tilbout'u fethettik. Evet. Tamam. Sakin ol sandalye. Tamam. Evet. Ne oldu şimdi? Heh. Bir de size bir, birkaç şeyi göstereyim. Mesela şu Swadya'nın, buranın başkenti nereydi ya? Bihirime girelim. Bir bakalım mesela. Şehri kuşat. Neyse. İçeri muhafız birliğini. Abi ne kadar Swadyalılarla barışmamız lazım. Bize barış teklif etmişlerdi ama. Kabul etmedik. Hey merhaba dostum. Ha, bunu tabii size yapacağım. İşte bu. C T R F dört mükemmel. Pazar yerine gidelim bakalım neler varmış. Silaha gidelim. Silah da dengeli. O erimiş. Ne bayrağı? Büyük kargı. Lan bu iyi şey almayalım.
Eğrilmiş göçer yolu. Bizim şey var ha. Tüfek var bizim. Taş var. Zırha girelim. Heh, dediğim şey. Ama kötü duruyor bende. Ama bunun üstüne zırh falan giyince güzel olur. Bu ne lan? Ne biçim kaskmış? Oo. Oo. Bele kadar gidiyor şunun şey. Ucu. Tüyü. Bu ne? Bu da mı kafalık? Çok şeymiş bu. İngiliz askerleri ne diyor? Yok. Neydi ya? Garfield da vardı böyle giyenler. Oo işte bu. Tam bir kapkaç. Oo cidden bu mükemmel oldu. Bak koyalım. Evet, mükemmel. Lan hiçbir şey olmaz. Şunu giyelim. Bacaklar <laughs> görünmüyor. <laughs> Dur bir dakika. Şunu giy. Şurada bir şey vardı. Şunu giy. Olmadı bak. Bunu giyelim. Hadi bakalım yapmaya çalışacağız ama kollarına ne giydireceğiz biz? Her neyse bot giydir. Sonra şunu giydir. Evet mükemmel. Böyle en güzel. Bence. Mesela şu nasılmış? <laughs> Bu da aynı. Şu bu değişmiyor. Bu değişmiyor. Evet, evet. Bu ne bu? Mükemmel. Tamam hadi çıkalım şuradan. Neymiş? iki bin dört yüz ama e, at tüccarına girelim. Ağır hücum atı, koşu atı falan filan işte atlar bildiğiniz gibi. Erzaktı da erzaklar var arkadaşlar. Geri dön diyelim. Şehir meydanına git diyelim. Bizim neler bekliyor. Lan atım olaydı iyiydi be ya. Hey merhaba dostum. Bunlar beni tanımıyor şu an. Hey sağ ol. Evet. Şehir. Merhaba. Merhaba. Şehirli kadın. Merhaba. İşte böyle ya. Oo, hançer mi fırlatabiliyoruz? Şak. Sıva dedemeyiz. Bunlarla konuşulmuyor zaten. Konuşuluyor mu? Hayır. <laughs> Yine aynı şey. Burası hapishane galiba. Yok. Kale kapısıymış. Kale kapısı kilitli. Evet. Tam istediğim gibi. Konuş yoksa sıkarım. Gardiyan konuş yoksa sıkarım. Gardiyan şak. Sessiz olun. Sessiz olun. Kaleyi bozuk alacağız. Evet. O zaman da bozuk var tabii ki de. Han'a gidelim. Han'da ne varmış? Han'da paralı kervan muhafızı var. İşte ben onları kiraladım bak şimdi. Katrin ne içiyoruz? Tövbe yarabbim. Ya git ya. Bu gayet ilginç. Bayan ama yapılacak işlerim var. Şimdi ne yapacak? Hiç okumuyorum şu büyük yerleri. İşe yarayacak gibisiniz. Sizi birliğime alıyorum. Pekala yüz dinar. Tamam. Sana o kaskı vereceğim. <laughs> Yok lan sana olmaz o. Evet sana olmaz. Çünkü sen kadınsın, o erkekler olur.
Merhaba hancım. Tamam, buradan çıkalım. Buranın artık. <laughs> Yani çorundan çıktı, evet. Ne yapalım? Ne yapalım? Kale savaşı da yaptık. İki tane meydan savaşı da yaptık. Halmar şehrine girelim mesela. Şöyle şehir yok. Kaleye gidelim. Heh, işte kale de böyle arkadaşlar. Bildiğiniz kale yani. Ne diyeyim yani, bildiğiniz kale. Şurada yalnız kaplama gidiyor daha. Tam evet evet. İşte kaplamanın gitti ya. Ah, daha demin. Ah, evet. Evet işte burada gidiyor. Dışarısı görünüyor falan filan arkadaşlar. Çıkalım, şehirden ayrıl diyelim. Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Burada da bir videomuzun da sonuna gelelim. Sonuna nokta koyalım. Başka Mount and Blade mod tanıtımında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.